Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos günü kaybolduktan on sekiz gün sonra cesedi bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cinayetiyle ilgili davada savcılık mütalasını tamamladı. Mütalada sanığı açık açık söyledi ve delillendirdi. Sanıklar ağabey Enes Güran, anne Yüksel Güran, amca Salim Güran ve itirafçı Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenmişti. Hazırladığı mütalada ise abi Enes ve anneyi işaret etti. Peki neden? Savcılık tarafından sunulan on dört sayfalık mütalada sanıkların olay günü ve saatinde aynı mekanda olduklarını kanıtlayan H T S kayıtları, TÜBİTAK ve kriminal inceleme raporları gibi kapsamlı deliller yer aldı. Mütalada sanıkların tutukluluk halinin devamı ve haklarında T C K'nın altmış ikinci maddesi uyarınca herhangi bir indirim uygulanmaması gerektiği belirtildi. Salim ve Nevzat yardım için çağrıldı. Bakınız detaylara. Anne Yüksel Güran ve amca Salim Güran arasında belirlenen H T S kayıtlarına göre olay günü saat on beş yirmi on beş otuz beş arasında üç kez telefon görüşmesi yaptıkları ve görüşmelerin ardından amca Salim'in olayın gerçekleştiği eve geldiği, burada anne Yüksel ve oğlu Enes'in bulunduğu tespit edildi. Amca Salim Güran'ın ise cesedi ortadan kaldırmak için battaniyeye sardığı ve itirafçı Nevzat Bahtiyar'a teslim ettiği belirtildi. Araç içindeki D N A bulguları cesetten ulaşılan salyanın amcanın eline geçtiğini ve bunu şoför koltuğuna sürdüğünü kanıtladı. Ağabey Enes Güran'ın kolundaki ısırık izlerini gizlemek için çeşitli yöntemler uyguladığı, yüzündeki ve sırtındaki yaraların nedenlerini çelişkili şekilde açıkladığı ifade edildi. İfadelerinin hayatın olağan akışıyla bağdaşmadığı vurgulandı. Nevzat Bahtiyar'ın cinayetin ardından cesedin taşınması sürecine dahil olduğu ve verdiği ifadelerin delillerle örtüştüğü belirtildi. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihli Ulusal Kriminal Büro raporu ve bilirkişi raporlarında Narin Güran'ın ahır ev bölgesine ulaştığının ve burada sanıkların bir arada bulunduğunun tespit edildiği kaydedildi. Sanıkların Narin'in öldürülmesi için birlikte hareket ettiği, bu sırada cesedi saklamak ve suç delillerini gizlemek amacıyla işbirliği yaptıkları ifade edildi. Mütalada şu ifadeler açıklandı. Sanıklar suçun icrasını kolaylaştırma ve iradelerini birleştirme noktasında ortak bir eylem içinde olmuşlardır. Suçun işlenmesi sonrası sergiledikleri davranışlar da bu durumu teyit etmektedir. Narin Güran'ın cesedi kaybolduğu bölgedeki dere yatağında beşinci aramada bulundu. Daha önce aynı bölgenin dört kez detaylı olarak arandığı ancak herhangi bir ize rastlanmadığı ifade edildi. Cesedin bulunamaması ve sonrasında yapılan itiraflar özellikle Nevzat Bahtiyar'ın cesedin yerini göstermiş olabileceği ihtimalini gündeme getirdi.
Mütalaanın sanık avukatları, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı avukatları ve Diyarbakır Barosu avukatlarına tebliğ edildiği, yirmi altı Aralık'ta yapılacak duruşma öncesi savunmalarını hazırlaması için süre tanındığı belirtildi. Savcılık olayın vehameti ve delillerin ağırlığı nedeniyle davanın bu duruşmada karara bağlanması bekleniyor. Mütalaadaki ifadeler, Narin Güran'ın öldürüldüğü sırada evde annesi, amcası ve ağabeyinin bulunduğunu, sonrasında cesedin saklanması için Nevzat Bahtiyar'ın çağrıldığını ortaya koymakta. Ancak cesedin neden daha önce bulunamadığı, sanıkların çelişkili savunmaları ve cesedin saklanma şekli gibi sorular hala tam olarak yanıt bulmuş değil. Diyarbakır'da öldürülen sekiz yaşındaki Narin Güran'ın avucunda ve üzerinde bulunan saç ve kıl örneklerine ilişkin Adli Tıp Kurumu raporu dava dosyasına eklendi. Son olarak Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca otopsi sırasında Narin'in sol avucunda bulunan saç ve kılla şortunun üzerinde bulunan kıl örneklerinin mitokondriyal D N A incelemesinin yapılması istenmişti. Atlet üzerinden alınan biri on altı, diğeri on bir santimetre ve kahverengi kıl örneklerinin de köksüz olması nedeniyle çalışmaya alınmadığı belirtilen raporun sonuç kısmında mitokondriyal D N A'da yüksek oranda poliformizm gösteren kontrol bölgesindeki bazların sekanslanmasıyla elde edilen verilere göre Yüksel, Enes ve Narin Güran'a ait mitokondriyal D N A dizilerinin birbiriyle aynı olduğu tespit edildiği bilgisi paylaşıldı. Yani failler belli. Mütalada sanık Yüksel Güran'ın iki Eylül'de düzenlenen tutanak içeriğinde de belirtildiği gibi olay günü ilk saatlerden itibaren Narin'in vefat ettiğini bildiği şeklinde hal ve tavırlar sergilediği, üzüntünün yanı sıra korku ve endişe barındıran sözler söylediği, Enes'i nasıl kurtarabilirim şeklinde beyanlarının olduğu kaydedildi. Narin'in cansız bedenine ulaşıldığı gün çıkan tartışmada kardeşi Yasemin'in doğruyu söyleseydiniz böyle olmazdı şeklindeki sözlerine yer verilen mütalada şunlar yer aldı. Sanık Nevzat Bahtiyar'ın ifade ve savunmalarında Narin'in cansız bedenini Salim Güran'dan alıp götürdüğü esnada yukarı doğru, yani Arif Güran'ın evine doğru baktığında Yüksel Güran'ın yüzünü ellerinin arasına bırakmış şekilde ağlayarak baktığını gördüğü şeklindeki ifadeleri sanık Yüksel Güran'ın olay başından beri bir anne içgüdüsüyle kızının kaybolduğu gibi davranışta bulunmayıp kızı Narin'in ölümünü kabullenişine dair hareketler sergilemesi dikkate alındığında sanığın diğer sanıklarla birlikte Narin'in öldürülmesine ilişkin iştirak iradesi içerisinde olduğu anlaşılmıştır denildi. Evet, Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in cansız bedenini Salim Güran'dan alarak çuval içerisinde eğer tutmaz deresine bıraktığı yönündeki beyanlarına yer verilen mütalada, çocuğun cansız bedeninin bulunduğu çuvalla Nevzat Bahtiyar'ın ahırında bulunan çuvalların benzer ve numaralarının ardışık olduğunun tespit edildiği hatırlatıldı.
Dosyadaki mevcut kamera kayıtları, H T S daraltılmış baz raporundan Nevzat Bahtiyar'ın fiilen kullandığı kırmızı arabayla Narin'in cansız bedenini beyan ettiği gibi söz konusu ikametten alıp eğer tutmaz deresine gittiğinin belirlendiği ifade edilen mütalada Bahtiyar'ın olay günü ve olay saatinde arkadaş olan Salim Güran'la birlikte Narin Güran'ın ikametine girdiklerinin ve birlikte hareket ettiklerinin tespiti karşısında kovuşturma aşamasında da sürdürdüğü tutumu göz önüne alınarak diğer sanıklarla Narin'in öldürülmesine ilişkin iştirak iradesi içerisinde olduğunun tespit ettiği belirtildi. Delillerin hepsi özellikle üç kişiyi işaret ediyor. Abi Enes bir numaralı şüpheli. Anne oğluna orada engel olamıyor. Amca ise olayın üstünü örtmesi, yani ne yapılacağı konusunda çağrılıyor. Nevzat ise Narin'i kaybetmesi için çağrılıyor. Olan bir masum oldu. Evet, lütfen sizler de gelişmeler ve konu hakkında yorumlarınızı yorum bölümünde belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Çünkü olayın sonucu aslında çok net belli. Anlatılan ifadeler, ortaya konan deliller ve abinin kolundaki ısırık izi, açıklanamayan ısırık izi.